Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şu çöp adam animasyonuna devam edeceğiz. Hatırladığınız kadarıyla. Şimdi bu hangi renk? Şöyle yanlış yaptık. Dur bir dakika. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Ono. Yuh. <laughs> Şimdi böyle kılıcı varmış arkadaşlar. En son şurada kalmış. Yani burada değil, öncekinde. Sonra bunun kafası yere düşmüş ve şöyle yerdeymiş. Arkadaşlar eski FlipaClip o kadar iyiydi ki anlatamam. Ama yenisi leş ötesi olmuş. Şimdi bu da onu kontrol ediyor. Sonra arkadaşlar bu oyun yararlı ama yeni güncelleme çok kötü. Haberiniz olsun. Ama adamın emeğine saygı duymalıyız. Ama biz beğenmiyoruz. Kardeş. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Sonra onu ikiye bölüyor. Diye şöyle oluyor bir tarafı. Bir dakika şöyle. Ya. Diğer tarafı da böyle. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle bölünüyor. Bunu böyle. Sonra şöyle diye düşürüyor. Şöyle bir tarafı böyle. Şöyle. Şöyle. Böyle ölmüş. Sonra bu da böyle yapıyor. Böyle.
Böyle tutuyor ve çık çık çık. Bir dakika, şurayı da şunu unuttuk. Şu leş adam. Ölmüş adam. Sonra bu da mavi oluyor. Mavi vs kırmızı oluyor. Sonra ikisi de birbirine şey söylemeyeyim. Nedense. Neden söyledim ki? Sonra bir ışınlanıyor diye bu da ölmüş zaten. Ölmüş. Nedense şey bir soru var aklınızda. Şey şu 17. sayfada bölünüyor ama neden diğer sayfalarda bölünmüyor? Ben de buna şok oldum. Kendi yaptığım şeyden şok oldum. Sonra bu ışınlanıyor. Şöyle oluyor. Gelmiş. Sonra burada da şöyle bir şey gelmiş. Şöyle robot gelmiş. Kırmızıdan. Onu bu saplayacakmış ki onu saplattırmamış. Diye konuma yapmış. Diye. Bir dakika. Diye bir parçası gitmiş. Arkadaşlar her videonun sonunda bunu izleteceğim. Önceki bölümü izlemediyseniz izleyin. Çok onda da bunun öncesini yapmıştık. Yani isteyen şöyle yok ben izlemeyeceğim, ben böyle seni daha çok seviyorum derlerse yani onların kararı. Bu arada şuradaki ne şey var. Sonra kendine götürmüş onu. Diyor. Bum. Bıçak elinden git. Ay o da kısılmış onu. Sığmıyor, sığmıyor. O sıkıştırıp öldürecek sonra yok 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 yok. Söylemeyeceğim, söylemeyeceğim, söylemeyeceğim. Sonra yine böyle yapmış ve robot ölmüş diye.
Ha. Bu da ne diyor? Bu da ne diyor? Hadi bakalım. Bu da ne? Bu da ne? Böyle küçült küçült küçült. Küçült, iyice küçült. Öncekine, öncekine, öncekine. Hı? Yok. Evet. Arkadaşlar şunu küçültmeliyiz. Kırmızı yap. Abi geç. Tamam. Aa. Enerjisi düştü. Düştü. Ya küçült küçült. Abi. Yok yok, izletmeyeceğim. İzletmeyeceğim ya. İzletmeyeceğim, izlet. Arkadaşlar nerede kalmıştık bilmiyorum ama şimdi çok büyük olduğu için yazı şeyleri. Dur bir dakika. Sil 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 sil. Kapatsın. İlla sildirtecek. Arkadaşlar şimdi Klip'in sahibi ne biliyorsanız, tabii Türk değil, haberiniz olsun. Söyleyin, eski güncellemeyi lütfen getirsin ya. Ya çok güzel olur. Ama emeğine de saygı duymuyoruz o zaman. Kesin siyah değildir. <laughs> Hı? Ya. Allah ne yapıyorum? Hı. Şöyle.
Şuna dokunduğunda ve büyüyor. Ve elinde hiçbir şey olmuyor. Ve şöyle yanında da ondan bir tane daha var ama bu özel olan, güçlü olan yani. Böyle. Arkadaşlar bu arada bugün pazartesi, okullar tatil. Çünkü seçimler var. Bizim okulda bazılarında tatil değil tabii. Onu da söylemekte fayda var. Ya hep böyle diyorum. Buna dokunduğunda bunun kanı çıkıyor. Bunu. Nedense bu küçüldü. Nedense bu küçüldü. Ve buna dokunduğu için kanlar aktı. Şöyle kanlar kanlar. Ve bu ölüyor. Ölmüyor aslında. Ölüyor ya, ölüyor. Arkadaşlar şimdi önceden ben o mavi olacak dedim ya. Onu değiştirdim planımı. Videoyu durdurunca. Siz duydunuz diye ben yapmadım. Ve bu da öldü. Diye bu kadar bir herif çıktı. Bunların kralıymış bu. Onu yutmuş, öyle olmuş da. Şimdi o ölünce arkadaşlar, şimdi bunu öldürdü ya. Şu minik olanı, şimdi o büyük oldu. Şu ölen değil de onu ikiye bölen, ikiye bölünen şey vardı ya, işte o kralıymış asıl. Kralın da sonra ana bura boş. Sil sil. Tamam. Kralı o aslında iyiymiş, öyle yok olmuş. Arkadaşlar şimdi o giderken enerjiye sahip olmak istemiş. Şimdi anlıyor musunuz? Şimdi kafasının yarısı gidik. Görüyorsunuz burada da. Orada gidik değil. İşte kafasının yarısı o kraldı. Yani kralın hep kafasındaydı. Diğerleri yani başka yerdeydi. Herhalde anlatabildim. <laughs> Şimdi içinden büyük kralları çıktı. Ve aferin diyecek. Aferin. Aferin. Aferin.
Diyor. Kuş kadar boyu var. Ama şöyle olmuş sonra arkadaşlar. Sonra burada büyük bir şey gelmiş. Şöyle. Böyle bir şey gelmiş. Gagası bu. Gagası insan yok. Gagalı insan var orada. Ve kral onu yemiş. Bu sefer kral onu yemiş. Kral onu yemiş. Aa diye açmış ağzını. Askerini yemiş. <laughs> Onu kurtardı, askerini yemiş. Ve daha da büyümüş. Şöyle de güçlenmiş, şöyle olmuş. Ve Gagalı'ya karşı çıkabilecekmiş. Gagalı onu yenecekmiş aslında. Ve diye bir sokmuş şeye diye. Bu da buna biraz canı acımış. Ve bu da son sayfamızda arkadaşlar bu videodaki. Şimdi görüşürüz. Bay bay.